Evet. Merhaba. Bu bir ilk videodur. İlk videoda şarkı şey yapacağız da. Daha demin videoyu çekiyorduk. Video zortladı. Öldü yani video. Böyle bir sürü kelime bulduk ama o kadar fazla da değil. Çünkü kimse yoktu. Ya fazla kişi yoktu. Biraz sorabildik. Part 2'ye gelin. Biz şimdi gidip hem ben ekmek alacağım hem de oradakilere soracağız.
Haydi görüşürüz.
Normal video. Sen kelimeleri söyler misin?
Birinci kelimemiz sevgi, şafak, aşkım, gökyüzü, orman, ben, direk, su, kral, saat, aşk durağı, gül, kelebek.
Evet, şu an bu kadar kelime bulabildik.
Ve şarkıyı ben yazacağım. Klipleyen arkadaşımız olacak.
Evet.
Şarkıyı yazmam için de daha fazla kelimelere ihtiyacım var.
Arkadaşlar bir iki dakika bekler misiniz? Evet arkadaşlar, takma ad konuştuk. Birimizinki Kurt, birimizinki Vanessa, birimizinki Mbappe, birimizinki de Daisy. Bu iki tane İngilizce var. Bu İngilizcelerin şeyini söylüyorum. Vanessa kelebek kraliçesi diyebiliyorum ama kelebekle ilgili bir şeydi.
Ben
Daisy de papatya demek. Mbappe ne?
Fransa.
Mbappe de Fransa. <laughs> Konuşamadım.
Fransız ismi.
Hadi ekmek alalım.
Mbappe'nin
Abla bize bir tane kelime söyler misin?
Söyle bakalım hangisiymiş? Ha, ben mi içinden gelen söyleyeceğim?
Hı hı.
Papatya.
Video çekiyoruz da. Kanala atacağız. Ha?
Nasıl bir video olacak o şimdi papatya yani?
Şarkı yapacağız.
O papatya.
Ne kadar ediyor?
Şarkıyı da ben söyleyeceğim. 7,5.
Gidiyorum şu ke. Bekle ke.
Evet geldik arkadaşlar. Duyamayanlar için abla papatya dedi. Böyle kimsenin yüzünü göstermiyoruz. Ya anca bir bayağı bilmem ne abone de gelir.
Hadi gidelim.
Şey, şuraya soralım bir de.
Yüz göstermece de var çünkü.
Yok ablam ya.
Öyle akım var.
Migros'takilere soralım.
Hızlıca gösterip kapatıyorlar.
Ama herkes capçuta koşuyor capçuta.
<laughs>
Gözüküyorsun Melih'im.
Aynen görmedik. Biz görmedik. Aynen.
Hadi hadi ikile ikile.
Uzak uzak.
Başka kime sorabiliriz?
İlhan abiye soralım mı?
Olur hadi ye. Dondurmacı abiye soracağız şimdi. Hemen gidelim geliyoruz.
Ben sormam bu sefer.
Çok fazla kestik biliyoruz.
Kelime söyler misin? Bildiğin kelime.
Aklından geçen kelime.
Hı?
Yok, video. Video çekiyoruz.
Video.
Şarkı yapacağız.
Hı hı.
Hı hı.
Aklına gelen ilk kelime. Mesela şarkılarda çok geçen kelimeler olabilir. Meslek alanı olabilir.
Ne diyor?
Aklına gelen ilk kelime söyle bakalım.
Şarkı mı yazacak?
Hı hı.
Şarkı mı yapıyorsunuz? Ne şarkısı?
Hı hı. Şarkı.
Kelimelerle şarkı yapıyoruz.
Ne oluyor yapınca?
Ha?
Ne yapıyorsunuz ondan sonra?
İşte bütün kelimeleri birleştirip şarkı yapıyoruz.
Ha, şeyden, telefona.
Telefona kelimeleri not alıyoruz.
Not alıyor. Kelime alıyor. Harf değil.
Kelime.
Kelime. Sevmek. Sevmek.
Tamam.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Dondurmacı ne dedi?
Evet. Evet, kelimemiz sevmek.
Ben bu kelimeyi yazmayacağım çünkü aynısı geçiyor. Sevgi geçiyor.
Dondurmacı ne dedi? Dondurmacı ne dedi?
Dondurmacı bir şey demedi Yiğit.
Bilmiyoruz dedi.
Of, şimdi buradan bir de şeye gitmek var.
Evet.
Hemen gidip geliyoruz.
Biz zaten
Evet. Keşke kesmeseydik çünkü çok fazla kestik. Biz buradan eve doğru gideceğiz. Videoyu kapatacağız. YouTube'a ekleyeceğiz.
YouTube'a mı?
Evet. <laughs> No.
Hadi görüşürüz kısacası. Görüşürüz.
Ya oğlum dur. Şu lojmana gidelim öyle. Hangi bir sürü lojman var oğlum, nereden bilecekler?
Aa, sahibi gitti şey.
O köpek pek bir şey yapmaz. İnşallah.
Yani inşallah.
Köpek.
Yani inşallah.
Arkadaşlar benim eskiden kanalım vardı.
Mustafa.
Ama kapattım. Heh.
Mustafa mı lan o?
Kim lan?
Benim.
Harbiden lan Mustafa. Neyse.
Alo anne.
Benim eskiden kanalım vardı arkadaşlar.
Geliyor şimdi. Ekmek alıyor. O Mustafa Likler bizdeymiş.
Tamam.
Biz arkadaşlar hemen eve gitmeliyiz. Ya benim arkadaşlar eski bir
Yanıyoruz anne.
Annemler sizdeymiş.
kanalım vardı. Ne yaptın lan? Ne yaptın bunu oğlum?
Benim bir şeyim de.
La oğlum Ali amca kızacak. La oğlum Ali amca kızacak la. Ana.
Ali amca ne dedi? Tabii sana demedi. Senin yüzünden biraz işte. Allah aşkına ha.
Arkadaşlar benim eski bir kanalım vardı. Kanalımın adı Gacarafton'du.
Bircan'la Mustafa. Tamam, Mustafa ile Bircan o.
Tamam. Gördüm.
Kolay gelsin abi.
Eski kanalın adı Gacarafton'du. O aralar.
Efendim?
Efendim?
Hadi o hakkını da al abi sana zahmet, çöpe at, olur mu?
Tamam. Nereye ne yaptın? Ne yaptın lan ya?
Evet bak artık devam edebilir miyim konuşmama?
Evet. Ha.
Arkadaşlar eski kanalım Gaca Ara Afton'da. O zamanlar Afton Family yani Five Nights at Freddy'yi çok seviyordum. O yüzden böyle bir kanal açmıştım. Ya o kanal kapattım. Bayağı üzerinden de geçti. 2 yıl falan geçti. O zamanlar bir arkadaşım vardı. Onunla çekiyorduk daha doğrusu. Ya şimdi biraz daha geliştim. Bilinçlendim nasıl çekeceğim videoyu da. İşte artık o arkadaşım yok.
Eve gidiyor.
Çekebilecek o arkadaşım yok.
Annemler Zeyzi'ye geçmiş.
Evet arkadaşlar biz eve gidelim.
Biz de eve gidiyoruz. Artık
Akşama bir daha çekeceğiz biz. Ben bunu YouTube'a şey yaparım. Hadi görüşürüz o zaman.
Bize yazı yazın park gidiyor.
Part 2'ye koş, part 2'ye.
Evet part 2'ye.
Hadi görüşürüz.
Ya
İzleyin lan bari.
İnşallah.
O kadar emek veriyoruz.
Bir de şey lan.
Terliyoruz ya bu sıcakta.
Azıcık uzatıyorum.
Gerçekten.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Ne akşamı lan?
Lan oğlum belki akşamdır izlerken.
İyi öğlenler. İyi günler, iyi akşamlar, sabah ne? Günaydın, iyi geceler, iyi öğlenler, afiyet olsun. Kahvaltı, yatsı var işte lan.
Aynen.
Yani işte her türlü şey. Hadi görüşürüz.
Yatsı var, hadi bay bay.
Hadi abi annemden izin al size gidelim.
Bay bay arkadaşlar.